Yani Fenerbahçe bugün gümbür gümbür inanılmaz rakibini tamamen sürklase ediyor. Öyle bir oyun ortaya koymuyor Fenerbahçe. Fenerbahçe kazanabileceği kadar iyi oynuyor şu anda. Ama biraz önce dediğim gibi bu Fenerbahçe'nin şu anda görebileceğimiz en iyi oyunu değil. Bu Fenerbahçe'nin daha nerelere iyi bir şekilde çıkabileceğinin bir göstergesi, bir sinyali. Fenerbahçe maçın başından sonuna kadar domine mi ediyor oyunu? Hayır. Zaman zaman topun rakipte olduğu, zaman zaman rakibin kendi kalesine geldiği süreçleri de görüyoruz. Ama bunu devamlı hale getirebilmek de o kadar kolay değil zaten. Dünyada baştan sona maçı domine eden takım sayısı zaten çok fazla yok. Kazanabildiğin kadar iyi oynamak yeterli. Bir oyun gücüne sahip olmak yeterli. Fenerbahçe önceden mağlup duruma düştüğünde, sıkıntı yaşadığında taraftarına bu maçı kazanabilirim mesajını veremiyordu. Şimdi bugün ben inanıyorum ki sorsak senin takımın iki sıfır geriye düşse sen maçı kazanabileceğine inanır mısın diye sorsak inanır Fenerbahçe taraftarı. Artık bu güveni almaya başladı. Bu enerjiyi alıyor takımından.